Şans eseri sokaklarda gezmeye devam ediyoruz ama yokuşa geldik. Hocamın arkasında yük olduğu için <laughs> bilgisayarı taşıyor hocam sağ olsun. Yavaştan geliyor. İza ile Alisa genç, bizim gibi değiller. Rahat rahat çıkıyorlar.
Baba, tam şu yazıda fotoğraf çekinmek istiyorum.
Hadi o zaman geç, çekiyorum ben.
Ama planım şu.
Anlatma planını, göster göster, anlatma planını. Haydi çekiyorum, şarj yok.
Planım şu.
Hazır mısın? Geliyor. 1, 2, 3. Manyak bir manzara bizi bekliyor. Manyak. Bak bak neler göstereceğim birazdan size. İçime doğuyor. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. O zaman bekle sen burada otur 2 dakika, biz çıkıp gelelim hemen. Şu sokaklarda yürümek bile bana güzel geliyor. Yaşar mısınız hocam burada?
Belli bir süre neden olmasın?
Hocam pirana var mıdır burada hocam, pirana?
Piranalarla yüzebiliyorsun ya. Piranalar, evet, piranalar insanlara saldırmıyorlar.
Yüzebiliyor musun? Saldırmıyor mu? Hocam küçükken Star TV'de cumartesi akşamları bize piranaları hep kötü gösterdiler.
Hep bize yalan söylediler biliyor musun?
Hadi ya.
Aynen.
Pirana saldırmıyormuş hocam.
Saldırmıyor. Ben piranalarla yüzdüm.
Hocam onlar saldırmayandır. Ben gördüm ya, böyle balığı atıyorlar hocam. Balığı pıç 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 yapıyorlar böyle internette.
Yani olabilir ama insanlara saldırmıyorlar.
Hadi ya.
Evet. Hatta ben normalde bu Amazonlar gezisinin parçası, turların parçası pirana tutuyorlar sana. Daha sonra pirana tutuldukları yerde yüzdürüyorlar.
Ben de pirana tutarken elimi birisi ısırdı.
Hani ısırmıyordu hocam.
Ama şöyle ben yakaladım. Oltaya ortada tuttum. Çıkarırken böyle refleksle parmağımı ısırdı. Daha sonra ben o tuttuğum balığı tuttuğum yerde aynı yerde yüzdüm.
Arkadaşlar şöyle düzeltelim hocam. Çok şöyle çirkin çıkıyorum. Şöyle yaparsam bakayım bir. Daha uzun gözüküyor hocam, böyle üstte boşluk kalıyor ya.
Öyle mi? Ha, tamam.
Hocam peki bir şey soracağım arkadaşlar. Piralar ısırıyor mu ısırmıyor mu yorumlara yazın da. Hocam şunu bir göstersenize. Şu güzel tekneyi ufacık. Bundan hocam şey olmaz mı? Tekne. Evet, karavan.
Tekne ev.
Tekne ev.
<laughs> Olur olur.
Hocam ön tarafı yatak yaparız. Arkayı mutfak yaparız. Ortada bir oturma grubu gibi böyle şey. Yaşanır içinde mis gibi.
Ya yaşanılır. Takaradeydik. Böyle çıktık. İlk başta bu kavşaktan biraz sağa doğru döndük. Barra Grande'ye gitmek için. Fakat yol çok kötüydü. Geri döndük. Daha sonra asfalttan devam edip Camamu'ya geldik. Camamu'dan da şeyler var, kayıklar var. Barra Grande değil mi? Barra Grande.
Gidiş dönüş mü Mustafa?
Ida volta o só ida?
Yani sadece şu noktadan bu noktaya geçiş arkadaşlar ırmakta 35 lira, 120, 130 TL falan yapıyor.
35.
Hani ben dedim ki en azından içerik çekmek için gidelim, görelim. Hem de görmüş oluruz ama yani kadro için bizim ona bütçemiz maalesef şu anlık yok.
Baba. Sen abiler açılsa. Bu sen İlya Grande, bu da ben İlya Pequena. Küçük ada, büyük ada.
Yine kapatıyorum ben, kapatıyorum. Şimdi bana diyeceksiniz ki bunu niye çekiyorsun ya Allah aşkına, diyeceksin bu suyun üstünde bile durmaz. Abi durmaz mı ya? Bu öyle bir şey ki şu gördüğünüz tamamıyla bir ağacın gövdesinin içini ovarak yapmışlar arkadaşlar. Bunun ekleme mekleme hiçbir şey yok hocam. Nasıl, ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Bu bir harika ya.
Daha önce gördünüz mü?
Hiç görmedim bu kadar uzunlukta.
Bu tamamen bir şey söyleyeyim mi? Orijinal bir şey, güzel bir şey yani.
Evet.
Bu uzunlukta manyak yapmışlar. Buradan yatırımcılara da sesleniyorum. Bakın arkadaşlar. <laughs> Her şeyi işe döküyoruz biz de hocam. Her şeyi işe döküyoruz.
Ya böyle kayık almak isteyen hemen gerçeği yazsın altlarda, yorumlarda.
Evet. Evet. Hemen bana yazın arkadaşlar.
Benim bir şey fark ettim. Bu şehir bana bir koku geliyor. O ucuzluk kokusu. Galiba bu şehir bir tık ucuz. O koku geliyor.
O koku bok kokusu kızım.
Baba o geliyor o bana. Paraguay'a benzemesinden. Özellikleri taşıyor. Baktım kıyafet fiyatlarına ucuz.
Yani sen kıyafetlere hemen göz atmışsın. Biz de markete bakmamız lazım aslında. Bir şeyler almamız lazım. Ucuz hocam, alışverişimizi yapalım buradan marketten. Ama önce hocam tuvalet lazım.
Doğru, bir tane.
<laughs> Tuvalet bulmam lazım.
<laughs> Tamam. Büyük bir tane market vardı ama nerede kaldı? Orada mıydı ya?
Ben biliyorum yerini.
Tamam.
Hemen şu sokaktan, ilk sokaktan sol dönünce sağda hocam.
Tuvalette vardır orada.
Hadi gidelim o zaman.
İşte babamın
Markete gidiyoruz.
Yol hafızasına hayranım. Daha yeni geldik, adam ezberlemiş bile.
Çünkü orada biralarda kampanya var. 3 tanesini 10 yapmışlar. Onu görünce aklımdan çıkmaz benim.
Şu anda bizi davet eden beyefendinin yanına gidiyoruz, çiftliğine gidiyoruz ama önce size bir şehir görüntüsüyle baş başa bırakıyorum. <laughs> Değil mi? Bakar mısınız, Brezilyalılar nerede futbol oynuyor? Aa, si. İnterneti buldunuz mu diye sordu bize. Daha önce görüştük onunla, interneti buldunuz mu diye sordu. Ben de evet. Önce buradan başlayalım. Aa, Alisa ne yapıyor yine?
Merhabalar. Şurama karıştırıyorum.
Şemakar kim?
Mustafa abi yalnız her seferinde bak bir önceki seferde de şu kapıdan girmiştin. Ne yapıyorsun? Beni ifşa etmeye çalışıyorsun Mustafa abi.
Evet, evet.
Mustafa abiyle zaten bir tane kırmızı şapka, bir tane de biraz da şey yapsak, biraz da şişko yapsak Mustafa abinin Noel Baba gibi adam.
Yani şimdi Hazreti İsa'dan sonra Noel Baba oldum ya.
<laughs> Noel. Ama hocam gözler falan Noel Baba'ya böyle şey benziyor. Birazcık daha yaşlandınız mı?
Biraz sakalı büyüteyim.
Tabii Noel Baba'ya benziyorsunuz.
Ve bir şey söylemek.
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Günaydın Türkiye. Günaydın Almanya.
Evet. Günaydın.
Günaydın Kazakistan.
Bu arada Almanya'dan ne takipçimiz var bizim, mesaj atıyorlar. Almanya'dan selamlar, Almanya'dan selamlar, Almanya'dan selamlar.
Guten Tag.
Ben grafiklerden de görüyorum.
No. Evet.
%10, yani izleyenlerimizin %9.8'i Almanya'dan. Vallahi Almanya'ya kocaman selamlar. Bir de Almanya'dan izlenildiğimiz zaman Türkiye'den izlediğimizin 3 katını kazanıyoruz.
O zaman özel bir selam gönderiyorsun Almanya'ya.
Evet, takipçilerimiz şimdi Almanya'ya gidip bizi izlesinler.
Almanya'dan bir selam tabii canım.
Ricamız bu.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Merhabalar Türkiye.
Merhaba. Nasılsın?
Ben çok iyiyim.
Çok güzel.
Mais um dia, bir gün.
Çok güzel. Çok keyifli uyanmışsın.
Çok güzel bir gün, çok güzel.
Keyifli uyanmışsın. Türkiye'ye söylemek istediğin bir şey var mı?
İyi Ramazanlar.
Bunu bisküvi yiyip kahve içerken mi söylüyorsun?
Kahve, bisküvit. Beraber çok lezzetli.
Hocam kızın suçu günahı yok hocam.
Senin bir an önce oruca başlaman lazım. Sana bir oruç tutturalım.
O que que eu falei?
Tamam?
Tamam, tamam.
Tamam mı? Tamam. Çok güzel. Şimdi <laughs> sana göre.
Hocam kızın suçu günahı yok.
Neden?
Yani kıza oruç tutturmanız lazım. Ramazan'ın kaçıncı günündeyiz vallahi onu da bilmiyorum ama bence bir şey yapın. Annem küçükken bana ne günüydü?
Tabii ya.
Ramazan bitmeden önce 3 gün önce falan bir Kadir Gecesi falan oluyordu.
Kadir Gecesi.
O gün daha mübarek derler.
Evet. Evet.
O gün annem derdi ki bana o gün tutacaksın derdi. Tutturmazdı bana, kızardı annem mesela küçükken. Yani çocuğum diye.
Aa, evet.
O gün tutturdu. Siz de hocam o gün tutun İza'ya öğretin.
Evet.
Bu arada Alisa da denemek istiyor. O gün Alisa da oruç tutsun.
Aa, çok güzel.
Ama ben hayatımda hiç oruç tutmadım.
Evet.
Ben hayatımda hiç camiye de gitmedim.
Aa, o zaman hepsini değiştirelim bunu. Salvador büyük şehir. Orada kesin cami vardır.
Brezilya'da Sao Paulo dışında cami var mıdır?
Salvador'da kesin vardır. Orası da en büyük şehir.
O zaman oraya da gideriz hocam. Bayramda gideriz.
Evet. Evet, evet. Aa, bayram namazına gideriz, doğru.
Mustafa abi, namazı sadece Arapça mı kılabiliyorsun?
Yani dua ederken Türkçe dua edebilirsin.
Hadi hadi konulara girme şimdi. Ben varken girmiyorum o konulara.
<laughs> Tamam.
Bana şey gibi önüme böyle bir şey, köpeğin önüne bir şeyler atarsın da böyle kavga ettirmeye çalışırsın ya.
<laughs> Evet, evet.
Tam benim konularım, girmeyin.
Evet.
Girmeyin.
Yemeğimizi yedik, videolar paylaşıldı. Şimdi böyle akşamüstü. Şehrin adını söyleyemiyoruz ama şurada bir tane tabii ki tabela var. Itubera, Itubera şehri. Itubera şehrinin şöyle küçük bir göl, onun etrafındaki bir kiosk burada deniyor, böyle bar. Daha dün geceyi geçirdik, bu gece de orada kalacağız büyük ihtimalle. Son anda bir değişiklik olmazsa şu anda Itubera şehrinde biraz dolaşalım. Itubera şehri güzel değil mi? Bayağı güzel bir şehir ya gerçekten. Muito linda cidade, sim? Itubera. <laughs> Obrigado você também. <laughs> Göl biraz çekilmiş. Büyük ihtimalle de birazdan yağmur yağacak. Birazdan yağmur yağacak. Havada kararıyor yavaş yavaş. Burası Itubera şehrinin merkezi tabii ki her yerde olduğu gibi. Özellikle burada bu Bahia eyaletinde zaten Acarajé. Acarajé'yi duymayan, bilmeyen varsa artık bilmeli. Acarajé normal börülceden yapılan ekmeği kızartıp arasına değişik yiyeceklerin konulduğu bir yiyecek. Özellikle karides konuyor. Burada bakıyorsunuz börülceyi böyle yoğuruyorlar. Börülceyi böyle yoğuruyorlar. Bilenler bilir, falafel. Falafel nohuttan yapılıyor. Böyle kızartıyorlar. İşte Lübnan mutfağında falan. Muito gostoso acarajé. Aa, muito bom. Çok lezzetliymiş. Que es a barra? A barra bir şey de. Que es a barra? A barra é comida também. Sim. Abara denen bir şey var. Baya güzel ya. Baya büyük. Baya lezzetli görünüyor. Bon appetito. Bon appetito. Bon appetito. Afiyet olsun. <laughs> Vale. Güzel görünüyor, kalabalık ya. O yüzden ya bakar mısınız şöyle şu güzelliğe. Şimdi bu acarajé'yi yapmak için ne gerekiyor? Dende. Dende bir palmiye türü bir ağaç. Bu ağacın yağı. Bu ağacın yağıyla o gördüğünüz börülce karışımını, börülce ununu diyelim, kızartıyorlar. Onun içine de kesip değişik yemekleri koyuyorlar. İşte bu bölgede çok fazla dendenin yetiştirildiği bir yer. Hatta bana gösterdiler, şu tepelerde, karşılarda dende ağaçları var dediler. Yani bildiğiniz bir palmiyenin türü. Yani bilmiyorum, bu tarz Portekiz mimarisi, büyük ihtimalle Portekiz mimarisini yansıtıyor bu. İşte Çan Kulesi sağda, sadece bir tarafta. İşte oval yapısı var yukarıda. Yani bu Bahia eyaletinde gördüğümüz diğer küçük şehirlerdeki, tarihi şehirlerdeki kiliseleri de benziyor burası. Sana görüyorsunuz, spor yapıyorlar bu arada. Manzara da buradan açılıyor böyle, nehri görüyorsunuz. Kablolar, Arnavut kaldırımı, kilise. Güzel, biraz Ukrayna Ortodoks kiliselerini andırıyor. Yani wow, ne kadar güzel manzara.
Kiliseden bahsetmişken ya aslında daha önce sık sık bahsetmek istediğim bir şey konuşmuştum. Brezilya'nın dindarlığı. Yani Brezilya gerçekten Brezilyalı insanlar çok dindar insanlar. Yani Latin Amerika genelde dindar. Mesela Kolombiya, Peru, Bolivya. Ama tabii Bolivya gibi, Peru gibi burada da, Brezilya'da da normal diğer işte Afrika dinleri, dinleri de çok inanan insanlar var. Boa tarde, tudo bem? Yani bu Hristiyanlıkla normal diğer geleneksel dinlerin karışımını takip eden insanlar da bayağı var. Sinkretizmo deniliyor. Yani sentez yapıyorlar. Ama tabii işte böyle özellikle daha böyle düşük gelirli mahallelere gidince bir bakıyorsunuz kaç tane evangelik kilisesi var. Yani çok fazla yani evangelik Hristiyan var Brezilya'da. Diğer Latin Amerika'daki diğer ülkelerden farklı olarak. Şöyle tabii Arjantin diğer Latin ülkelerinden farklı olarak yine çok dindar değil, daha seküler, daha laik bir ülke. Daha sosyal, daha sosyalist politikaları var hükümetin, devletin. İnsanlar daha yardımsever. Yani demiyor işte insan, ben niye vergimi vereceğim ve başkaları, ben çalıştım niye başkaları vergi vereyim ki demiyor. İnsanlar diyor, eğer başkaları da iyi olursa ben de iyi olurum. Tabii değişik bir düşünce yapısı. Yani insanlar yiyecek ekmeği olursa işte güvenlik sorunu oluşturmaz gibi. Wow. Wow. Itubera yazısını görüyor musunuz? Gölü. İşte şu karşıdaki kiosku ve nehri. Ne kadar güzel, ne kadar güzel bir yermiş. Wow, renkler de çok güzel. Bu arada kiosk kelimesi normalde hani kiosk, bunlar gazetelerin satıldığı Satıldığı böyle kulübe tarzı yerlere deniyor değil mi? Ama kiosk kelimesi aslında Türkçeden, Osmanlı dönemin Türkçeden geliyor. Fransızlar almışlar Osmanlı'dan, Osmanlı döneminde. Tabii orijinali de Farsça kökenli bir kelime. Kiosk kökeni köşk. Yani bizim köşklerimizi almışlar, ne hale getirmişler. Böyle küçük, ta Brezilya'ya kadar gelmiş. Normal kabana, kulübe tarzı barlara, özellikle plaj barlarına kiosk deniyor. Biz de Kutsal Üçlü'yü böyle kiosk tarzı yerlerde arıyoruz. Kutsal Üçlü <laughs> derken yani internet, duş, banyo, tuvalet. Manzara için geldim buraya, şu yukarı. Ama tabii böyle hani deniyor ya işte favelalar falan. Biraz o tarz bir havası var. Yani Brezilya tehlikeli falan, Salvador tehlikeli deniyor. Ama dün başıma aslında tehlikeli bir olay geçti. Onu şu anda anlatayım size. Ama Brezilya öncelikle her tarafta müzik var, her yerde müzik var. O yüzden çok iyi. Boa tarde, tudo bem?
Ó, olha lá, ó, filma aí, ó.
<laughs> Oh, você faz capoeira?
Vai ensinar a igreja.
Filmar? Dançar?
Maestro, maestro, maestro Borracha.
Capoeira ustasıyım diyor. Zaten kıyafeti de var beyaz. Şey yapabilirsiniz dedi. Kameraya çekebilirsiniz.
Já tive o prazer de morar em Berlim.
Yani. Ah, você morava na Berlim?
Berlim.
Berlin'de yaşadın. Ha.
Tem um monte de amigos lá.
Çok arkadaşım vardı orada.
O mestre bailarino, Grupo Raiz.
Capoeira işte orada kursunda usta olarak orada bulunmuş. Quanto tempo você foi lá?
Mas eu só
Aa, şu anda yeni bir kasa, yeni bir ev inşa ediyormuş burada. Sim, ótimo. Eu vou agora ir lá por causa de luz. Agora tem bastante luz e depois menos e voltou.
Vá na paz e volte na paz.
Sim. Muito obrigado. Barış da git, Barış da gel diyor. Yani ne kadar güzel. Ah, sim. Yani normalde tabii biraz korkum vardı ama muito obrigado.
Ogum Otionã.
Sim. Ah,
Em Yorubá, ele te acompanha e te leva de trás.
sim. Ótimo. Vou andar e filmar. <laughs> Muito obrigado.
De nada, meu filho.
Sim. Lá. Sim, sim, ótimo. Vai contar como foi. Neyse, o <clears throat> böyle güzel insanlarla karşılaştık. Çok güzel. Yani Brezilya'nın herkes, yani neredeyse herkes böyle çok iyi, çok iyi insanlar. Fakat yani şimdi kötü bir olay geçecek ya başımdan. Dün <clears throat> videolarda görüyorsanız <clears throat> işte bize bir beyefendi şey demişti değil mi? Bizi evine davet etti. Karavanı bahçesinde kurabileceğimizi söyledi. İşte biz de akşam oldu. Akşamleyin şehri gezdikten sonra işte gezdik şehri. Daha sonra oraya gittik. Evine gittik. Evin yanında hemen belediyenin böyle iş makinelerinin parkı vardı. Onun bekçisi vardı. Normal karavanı Sen kısamış beni. <laughs> Boa tarde, tudo bem? Ah, Mirante lá. Ah, ótimo, obrigado. <laughs> İnsanlar ne kadar böyle gülüyorlar, görüyorsunuz değil mi ya? Hep tanışmak istiyorlar. Şeyimiz, yerimiz var mı? Yerimiz de çok az. İşte bu kadar insanlar çok iyi. Yani ben de gerçek güvenmedi dedi. Yani içimden bir ses güvenmedi dedi ama ben dedim ya ben güvendim. İnsanlar böyle yardımcı olmaya çalışıyor bize. Hep yardımcı oldular zaten. Olumsuz bir şey hiç başımızdan geçmedi. Ben de dedim ya gidelim kalalım, ne güzel börek çörek yaparız, baklava yaparız <laughs> diye düşündüm. Fakat ne oldu? İşte bu belediyenin parkının, iş makineleri parkının bekçisiyle evleri biraz arkasındaydı. Normal karavanı park edemiyoruz. Ben işte tek başıma oraya gittim. Orada bekçiyle birlikte daha doğrusu işte biraz arkadaydı o. Gittik. Bayağı bir köpekler vardı. Köpekler havlamaya başladı. Kadın gördük içeride. Kadınla ne yapsın? Ben dedim kapıyı açacak şimdi diye düşündüm. Neyse yukarıdaki manzaradan devamı geliyor. Çok duman efekti var burada. <laughs> Oo, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Aa, karşıda da bir Shih Tzu köpek var. Aa, neyse. Ben size buradaki kakaoyu göstermek istemiştim. Brezilya'da olduğumuz nereden belli? Futbol <laughs> her yerde. Böyle güzel manzaralı bir yerde de futbol var. Tudo bem, boa tarde. Aa, posso filmar? Muito bom, muito bom. Neymar. <laughs> Şu manzaraya bakar mısınız ya? Kalede böyle. Ha, bunlar bakın kakao ağaçları. <laughs> Kakao meyvesi, kakao ağaçları. Wow, şu güzelliğe bakın. Şu güzellik ne? Maşallah. Kilise burada. Mirante burası mı? Seyir terası burası mı acaba? Sorayım ben yine. Mirante mais ao fundo aqui. Mirante.
Lindo, lindo.
Mirante aqui?
É aqui.
Aqui. Ótimo. <laughs> Obrigado.
Você sabe, tem uma árvore de dendê aqui perto?
Não, é longe.
Não, longe. Ah, ok, aqui não tem. Lá sim tem muitos. Ah, sim, ótimo. Obrigado. Aa, dende ağacı olup olmadığını sordum. Yani uzakta dediler. Neyse, kakao ağacını görmüş oluyoruz burada. Kakao ağacı da hemen şu aşağıda. Yeşil daha biraz böyle sarı kahverengi olması gerekiyor toplanabilmesi için. Şimdi manzara güzel. Sağlam gibi, güvenli gibi. Ama dünkü başımdan geçen güvensiz bir hadiseyi anlatıyorum şu anda. İşte ne oldu? Yoldan yürüdük biraz. Böyle 500 metre, 300-500 metre arası. İşte köpek sesleri geldi. Biraz kadınla aramızda böyle yine aynı şekilde yani 250 metre falan var. Sonra uzaktan böyle bir baktık adamla birlikte kadın böyle tüfeği doğrulttu. Şöyle ikili, çifteli. Biz adamla bir kaçtık. Ya Geraldo adı. Adamın Geraldo. Geraldo'nun eşi. Ya <laughs> daha sonra yani bayağı bir korktum. Gerçekten yani çok güvendik. Ben güvendim adama. Ama tabii yani sonuçta haklı, evine giriyoruz, köpekler havlıyor. Belki bizi normal hırsız zannetti. Belki güvensiz bir yer olabilir. Yani güvensiz bir yer olduğu için de yani kadın önlemini almış olabilir. Bu arada da şu karşıda Itubera işaretini, yazısını görüyorsunuz. Kaldığımız yer işte nehir. Görüyorsunuz nehir ne kadar büyük, ne kadar adacıklar var nehirde. Yani şu ileride de büyük ihtimalle deniz görünüyor. Şöyle yani başımızdan böyle bir şey geçti. Sonra da vurduk, arabaya bindik gece. Tabii şarj olmadığı için de bu ayrıntıları dün çekemedik. Daha sonra da geldik bu şehirde, bu gölün etrafındaki dediğimiz köşkte, daha doğrusu kioskta konakladık. Güzeldi. Çok güzel insanlar, yardımsever insanlar. Ben de özellikle yani böyle küçük yerlerdeki insanların daha fazla misafirperver olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü turistik yerler zaten turist yani insanlar alışmışlar böyle daha böyle Yani para karşılığında bu misafirperverliği gösteriyorlar. Ama buradaki şey daha düşük küçük şehirlerdeki insanlar böyle daha misafirperver, özellikle yabancılara karşı. Yani ben şeyi hatırlatıyor bana da, yani benim şehrimi, ilçemi hatırlatıyor. Yani Söke'yi anımsatıyor. Yani turistik bir yer aslında çevresindeki ilçeler, yani Kuşadası, Didim gibi ama Söke o kadar turistik değil. Sadece mesela pazarları oluyor, çarşamba pazarı. O zaman bazen turistler geliyor. Ama değil mi? Söke'deki insanlar o kadar turiste alışık değil ama bir görünce böyle herkes bakıyor falan. Ya bize de böyle, yani bu şehirde de herkes böyle bir bakıyor falan, işte hello, what's your name falan peşmekan diyorlar. Gördüğünüz gibi daha önce. Güzel yani, misafir misafir sevmez derler değil mi? Turistler de turistleri sevmiyor. Hatta şey işte insanlar bazen şikayet ediyor. Ya çok turistik bir yer, ben gezginim, turist değilim falan. Ama şey yani böyle hemen o turistik yerlerden çıktığın zaman da böyle daha otantik yerlere geliyorsun yani. Bu her yerde böyle, Tayland'da da böyle, Vietnam'da da böyle. Türkiye'de dediğim gibi işte Söke Kuşadası örneğindeki gibi. Güzel yerler. Dünyamız güzel, güzel insanlar var, yardımsever insanlar. Ya evet, bu içimizde insanların bu iyilik, yani insanların çoğu iyi. İnsanların çoğu iyi. Çok şanslıyız. İyi akşamlar, görüşmek üzere.